Günün magazin haberleriyle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aradığı mutluluğu Nazlı Kayı'da bulan iş insanı Hacı Sabancı, sevgilisine evlilik teklifinde bulundu. Geçtiğimiz günlerde romantik bir akşam yemeğinde Nazlı Kayı'ya tek taş yüzükle evlilik teklif eden Hacı Sabancı, yaklaşık iki senedir Nazlı Hanım'la birlikte. Bu teklif karşısında gözyaşlarına hakim olamayan Nazlı Kayı, evet diyerek Sabancı ile evliliğe ilk adımı attı. İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'nın çocukları İdo Tatlıses, önceki gün nişanlısı Yasemin Şefkatli ile birlikte bir alışveriş merkezinde objektiflere yansıdı. Evlilik yolunda ilk adımı atan ikili yakın zamanda yapmayı planladıkları düğünleri hakkında konuştu. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan İdo Tatlıses, öncelikle kameralar önünde Yasemin'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü en çok korktuğum olay tuzlu kahveydi ama o ballı kahve yaptı. Düğün konusuna gelirsek, ülkemizdeki koronavirüs olaylarının bir an önce geçmesini bekliyoruz. Çünkü düğünsüz damat olmaz dedi.
Survivor iki bin yirmide Nisa Bölükbaşı ile çok yakın arkadaş olan Cemal Can Canseven'in program bittikten sonra Nisa ile görüşmemesi tartışma konusu olmuştu. Gazetecilerin Nisa Hanım'la görüşmemenizi Danla Bilic mi istedi sorusuna cevap veren Canseven, her şey sosyal medyada yansıdığı gibi değil, görüşüyoruz açıklamasını yapmıştı. Nisa, Cemalcan ve Barış dün bir araya geldi. Aylar sonra birlikte poz veren ekip aramızda sorun yok mesajı verdi. Cemalcan ve Nisa'nın buluşması sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. İkilinin sevenleri sizi bir arada görmek ne güzel, eski günlerdeki gibi yorumlarında bulundu. Şarkıcı Demet Akalın, akşam vakti kendisini ısrarla arayarak huzurunu bozan şahsı savcılığa ihbar etti. Akalın, telefon numarasını ele geçiren şahsın tespit edilip cezalandırılmasını istedi. Akalın'ı arayan ve kendisini oturduğu sitenin çalışanı olarak tanıtan şahıs, Covid on dokuz nedeniyle sitede ortak alanları kullanmaması gerektiğini söyleyerek telefonu kapattı. Saatin ilerlemiş olması nedeniyle böyle bir telefon gelmesine şaşıran Akalın, site yönetimiyle iletişime geçtiğinde ise söz konusu telefon numarasını kullanan kişinin çalışan olmadığını ve sitenin böyle bir karar almadığını öğrendi. Akalın, kendisini arayan şahısla iletişime geçmek istedi. Fakat aramalarına ve mesajına dönüş olmadı. Bunun üzerine savcılığa suç duyurusunda bulunan şarkıcı, kişisel telefon numarasını nasıl temin ettiğini belirleyemediği şahsın tespit edilip cezalandırılmasını istedi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Geçtiğimiz günlerde apandisit nedeniyle hastaneye kaldırıldığına ilişkin haberlerle gündeme gelen eski manken Didem Soydan Nişantaşı'nda görüntülendi. Soydan, apandisitle alakalı bir durum söz konusu değil. Hastaneye koronavirüs testi yaptırmak için gittim. Çok şükür ki sonucum da negatif çıktı dedi. Aşk hayatıyla ilgili konuşmaktan kaçınan Soydan, ilişkimiz güzel gidiyor. Köpeğim Köpük benden çok Burak'la zaman geçiriyor. Sık sık onunla beraber çekiyorsunuz diyerek gülümsedi. İşte Didem Soydan'la aşk yaşayan oyuncu Burak Deniz'in Instagram paylaşımları.